Çekilin bakayım.
Bence şu kırmızı olanı deneyelim.
Kırmızı tehlike sinyalidir. Kırmızı kullanma.
Kırmızı her zaman tehlike değildir. Abartıyorsun, bunu dene.
Dur. Mantıklı olanı yapıyorum. Elektriği icat edecek değilim. Yeşilli olur.
Yeşil mi? Yeşili hiç sevmedim ben. Hiç güzel değil bence.
Işıklar mı yansın istiyorsun yoksa kablo kesmek mi? Yeşil daha iyi.
Kırmızı.
Orada iki yer var. İki kabloyu da sokabilirsiniz. Hadi elektrik geldi. İşe geri dönelim.
Hadi gelin.
Hadi.
Hadi hadi.
Hadi elektrik geldi. İşe geri dönelim.
Arkey.
Sorun nedir yenge? Ne oldu? Neden patron bu kadar kızgın? Benden bir şey mi saklamaya çalışıyorsun?
Hayır Bittu. Öyle bir şey değil. Her şey yolunda.
Yolunda değil yenge. Yani en azından benden bir şeyler saklamaya çalışma yenge. 10 yıldır patronumla birlikteyim. Bir bakışta yüzünden kızgın olduğunu anlayabiliyorum. Yüzünden açıkça okunabiliyor yenge. Bunu benden asla saklayamazsın biliyorsun. Bunu rahatça görebiliyorum ben. Yenge, sorun nedir bilmiyorum ama ve bilmek de istemiyorum aslında. Sadece şunu bilin, patron sizi çok seviyor ama çok. Ve sizin için her şeyi yapar. Yenge ayrıca şunu da biliyorum ki siz birbirinize aşıksınız. İkiniz de birbirinizi deli gibi seviyorsunuz. Ama yine de kavga edip tartışıyorsunuz. Yenge,
Elektrikler geldi. Işık hazır mı?
Efendim sahne hazır ama ikincisi için zaman gerekecek.
Şimdi ne yapacağız?
Efendim, isterseniz oyun oynayalım.
İyi fikir. Tamam, gelin oyun oynayalım. Hadi hadi. Hepiniz gelin. Hadi. Tamam, sandalye getirin.
Getirdim efendim.
Başlıyoruz.
Peki burada otururken ne yapalım? Oyun oynayalım. Hadi oyun başlasın.
Oo, S ile devam et.
Sadece seni seviyorum.